Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta gene tozlu bir yolculuk oynayacağız arkadaşlar. Evet, şu an evimizin içindeyiz arkadaşlar. Oyuna geçmeden önce sizden bir isteğimiz olacak. Arkadaşlar, oyuna geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız. Diğer sefer hapishaneden kaçış oynamıştık hatırlıyorsanız.
Onun yarısında kalmıştık. Yarısını da part ikide oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Eğer bin abone olursak.
Arkadaşlar bu arada bütün emeğimiz sizin için. Ben bu arada hangi... Aa, bu neden hızlı gitmiyor ya? Yapılmış mı? Var mı? Ha tamam. İlk önce tekerleri yapalım değil mi?
Evet.
Arkadaşlar zaten bu oyunu bilmeyen yoktur.
Evet, Roblox'un gelen yüzlerinden bazıları.
Roblox'taki... Evet. Arkadaşlar şu tekerleri buraya yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Herhalde arabanın rengi pembe olacak.
Pembe olmasın ya.
Baksana. Baksana.
Aa, evet pembe.
Şeyler pembe. Ama kaput da sarı. Nasıl oluyor? Lan teker sıkıştı. Oğlum bu tekeri nasıl alacağım lan? Bak. Heh, tamam. Şunu aha buraya.
Ya arabanın adı kaldı oluyor.
Oha lan. İşte hemen hemen oluyor.
Hı. Yani
Arkadaşlar bu arada oyunda bir tane e, <coughs> roket diye bir araba geldi. O da Roblox'lu herhalde. Değil mi?
çok hızlı gidiyormuş.
Hı hı.
Öyle değil.
Arkasına böyle üstüne şunun üstüne roket takılıyor. Hızlı gidiyor. Arkadaşlar bu arada arabamız tamamlanıyor hemen hemen.
Hı.
Tekerler bitti bile.
Arkadaşlar bunlar e, biraz şey olabilir. Zaman harcayabilir.
Evet. Mesela tekerleri yerleştirirken iki dakika oldu bile.
Hemen yani.
İşte. Evet, arabamızın tekerlerini yaptık.
Şimdi neydi?
Şimdi ee,
Kapıları yapalım.
kapı mı? Yoksa motorla benzin mi koyalım ilk önce?
Önce olur.
Hmm. Bu arada radyatör bir yere koyamıyorum ben. Onu anlamadım.
Galiba arabam.
Arkadaşlar radyatörü bilenler yoruma yazabilir mi? Hmm. Şuraya koyayım. Lan lan arabanın önü indi.
Arkadaşlar son olarak benzini de koyalım. Sonra yola çıkarız.
Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar yoruma yazabilir mi?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hayalinizdeki arabaları yoruma yazın bir de. Benim B M W. Dedem senin ne?
Ben yüz.
Vay canına. Evet arkadaşlar.
O kadar para olursa ya.
Şimdi konuşmayı çok uzattık. Biraz dolduralım arabayı. Araba ligir ligir su içiyor.
Bitmiyor ki bu.
dokuz litreye kadar dolacak. Hadi be. En çok zaman harcayan buydu herhalde. Yeter ya. Herhalde bitti. Aynen. Şunu yere koyabilir miyiz? Evet. Şimdi son kaput. Herhalde böyle kapılar kaldı değil mi?
Hmm.
Bence ışıkları koymamıza gerek yok. Ya da koyalım mı?
Koyalım bakalım önce.
Ama ben... Hı, tamam neyse açarız. Buraya takılıyor mu? Bakayım. Hop. Ha, takılıyormuş.
Ya pembeyle sarı ne alaka ya?
Araba biraz eski püskü gibi duruyor.
Galiba eski rengi pembe.
Bence araba çölde dura dura. Arabanın rengi gitmiş. Baksana burası çöl değil mi?
Hmm.
Evet arkadaşlar şu an dolduruyoruz. Ay dolduruyorum. İşte.
Hadi nereden
Evet şu an son kapıları takınca da gidiyoruz. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar bu arada kim bu, bu oyunu bitirdi?
Oyunda, oyunun sonunda ne oluyor?
Bilmem, ben bitiremedim mesela. Arkadaşlar bu arada şurada yemek yememiz var. Ve şu an benimkinin ortalama açlığı var.
Hani
Onu da biraz şurada. Evet arkadaşlar arabamız hazır. Ve son olarak malzemelerimizi alalım. Mesela ben yemekleri burada bitiriyorum.
bunu koyabilir miyim?
Hı, hoppa.
Hmm.
Bunu koymak istemiyorum. Arkadaşlar bir silahı alan var mı? Bakın evet. Şunları yemem lazım. Ya da yolda da yiyebilirim ama neyse boş ver.
Yani
Hı?
bunu nereye koyacağız?
Ama arabanın arkasına koyacağız. Böyle bir yere gittiğimizde
Onu açayım.
ışığı açıyoruz. Hı hı. Evet, bunları. Şöyle gitti mi? Bırak. Şimdi arkadaşlar yola çıkalım. Arabamız biraz hızlandı ama neyse.
Karakterlerimiz olmuş herhalde. Evet arkadaşlar. Şimdi arabamızı çalıştırdık. Bak frenini unuttum. Evet arkadaşlar, şimdi bu, bunu indirdik. Evet, şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Eğer giderse.
Tabii. Ama bayağı yavaş gidiyor değil mi?
Hı.
Allah. Bu araba böyle giderse biz ne yapacağız? İnşallah böyle gitmez. Normalde e, Ferrari olanlar arkasına e, tek çarptan bir şeyler takabilir. Tövbe tövbe, ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Oo bismillah. Oyun bug'a giriyor arkadaşlar. Bismillah. Hadi hadi.
Gittikçe gidiyor.
Allah. Lan rüzgar çıkıyor.
Gittikçe ve gittikçe gidiyor araba.
Lan rüzgar çıkıyor.
Gittikçe gidiyor. Araba kaza yapmaya gidiyor.
Evet, kaza yapmaya gidiyor araba. Araba hızlı gidiyor ha. Hadi sana. Oh. Araba.
<laughs>
Arkadaşlar bu oyunu biz bitiremeyiz. O zaman arkadaşlar ben reset çekip geliyorum. Başka şansımız yok. Hadi hadi hadi.
Ya hadi be.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Ya sanki yatıyor yemin ederim. Yapma da bu kadar uzun sürmüyor. Gözünü kapa aç. O kadar.
Arkadaşlar bu arada siz bu oyunu oynadınız mı?
Oynayanlar like atsın.
Oh. Arkadaşlar bu oyunu biz yapamadık. O zaman başka oyuna geçelim arkadaşlar Roblox'ta.
Ne oynayalım?
Tamam, onu ben seçeceğim. Arkadaşlar bu da çok donuyor ha. Heh, tamam çıktık. Arkadaşlar şimdi sizlerle ne oynayacağız? Ne oynasak? Hmm. Ne oynayalım?
Korku oyunu oynayalım mı?
Bilmem.
Bence oynayalım.
Tamam arkadaşlar, o zaman Granny oynayalım mı? Büyük anne.
Granny.
Büyük anne. Sanki bizim annemiz.
Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar var mı?
Evet.
Bu oyunu oynayanlar buradan alt kısımdan abone olabilirler mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriyoruz.
Bitirenler de yorumda bitirdim desinler.
Arkadaşlar bölüm bir mi? Bölüm iki mi? Bölüm üç mü? Bence bölüm üç olsun.
Bölüm bölüm üç en zor.
En zoru olabilir herhalde. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu oyunun sonunu ben biliyorum.
Oynaya basıyorum.
Bu oyunun sonunda büyük anne arkadan size bakıyor. Ve evden kaçıyorsunuz. Ben bu oyunu oynadım.
Ben hiç oynamadım. Daha yeni oynuyorum. Ama ben ben biraz korktum.
Bu bölüm üç değilmiş. Granny üç diyor. Anlayamadım. Bölüm değil.
Ay bismillah, bunlar ne lan?
Ya korktum ha.
Aha başladık.
Haberim yok. Ben şimdiden korktum.
Aha. Yere düşüyor. Yere düştüğü anda gel.
Ne yere düşüyor?
Ses çıktığı anda şey oluyormuş.
Kim?
Granny geliyormuş, öyle dediler. Ben bu oyunu oynadım. Bir şey yere düştüğü gibi direkt geliyor. Müzik sesi gelmesi lazım.
Oyunda kimler var?
Oo. Müzik sesi gelmesi lazım bu arada. Geliyorsa.
Buradan girelim değil mi? Burada tuzak mı var?
Bu ne?
Evet. Korkuyorum, durun.
Bir şey oluyor. Sanki geliyor.
Korkuyorum vallahi. Arkadaşlar tüylerim diken diken oldu. Ay bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Eşheden la ilahe illallah eşheden Muhammeden abduhu. Arkadaşlar korkuyorum.
Burada kurşun var. Kan torba. <gasps> Ses geliyor.
Ha sus.
Müzik.
Uy. Dur. Dur konuşmayın. Arkadaşlar bundan çıkalım mı? İbrahim çıkalım mı?
Bence tam önümüzde duruyor.
Aa. Bismillah. Oğlum bu.
Aa!
Bismillah. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden la.
Arkadaşlar tam yanımızdaymış. Bence arkadaşlar.
Ananı.
Ananı.
Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar bu biraz seri.
Oy.
<laughs>
Kalbim duracaktı.
Kalp, kalp krizine girdim arkadaşlar. Ay.
Tekrar deniyoruz.
Allah bizi korusun. Yine oraya gideceğim. Çünkü ben korunaklı yer oraya.
Ben sana derim müzik sesinde kaç.
İbrahim dur, korkuyorum, yapma.
Kaçmıyorsun ki.
Sen beni korkutuyorsun ama.
Yere düştüğümü direkt koş. Öne bak, arkana bakmadan koş.
Bak buraya geldim yine, tamam. Köşe.
Yok bir şey düşmedin ki sen.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. İbrahim ben bundan çıkıyorum, tamam.
Çıkmayalım.
Yok.
Arkadaşlarımız beğenmiş olabilir.
Arkadaşlar siz de korkmadınız mı? Bayağı korkunç bir oyundu. Ben bir daha hayatımın ömrüne kadar o oyuna girmem. Tam normal bir oyun olsun da girmem ama. Şu an titriyorum.
Arkadaşlar kalbim ağrıyor şu an.
Lan kalp ağrıması ne lan? <laughs> Öyle bir şey mi vardı? Arkadaşlar tüylerim diken diken oldu şu an.
Vay funk oynayalım mı?
Ne?
Bunu. Ben şunu.
iPhones.
Bence kolay gibi gözüküyor.
Yok ya. <laughs> Oh. Arkadaşlar vergiden kaçış oynayalım mı? Türk oyunlarında. Bakın. Saray vergisi. Arkadaşlar bunu oynayalım. Türk oyunu.
Arkadaşlar bunu oynayanlar alttan abone tuşuna bassın yeter.
Vay canına kardeşim ya. Abi ne ya? Arkadaşlar şu an oyundayız.
Erdoğan resmi var şu an.
Oha kralı. Şaka şaka kral değil bu. Şaka şaka kral. Bu kimmiş? Dayı sen kimsin dayı? Ha. Dayı özür dilerim dayı. Arkadaşlar şimdi burada demek ki Erdoğan'ın korumaları var. Oo, oo. Ne oluyor lan? Hayırdır kardeşim? Kardeş ne oluyor lan? Sık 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 sık. Ne yaptın lan? Allah ne oluyor lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi bismillah. Tayyip Erdoğan bak. Korumalarını al, vallahi hepsini teker teker öldürürüz. Değil İbrahim.
Hmm.
Ha, bu neymiş bakayım. Dur on T L'miz var. Şu evde para da vardı. Bakayım. Oo. Türk adamı. Bak. Bam. Bam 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 bam. Arkadaşlar bu oyun biraz saçma değil mi?
Ya tek şarkı çalıyor ya.
Ya.
Oh!
Koş koş koş. Lan ne oluyor lan? Biz sizden mi korkacağız?
Vergi ödemediğin için seni yapıyor.
Allah.
Seni şey yapıyor, anladınız siz çocuklar.
Nazar var. Beni öldürüyor. Arkadaşlar bu oyun biraz saçma olabilir değil mi?
Bence bundan çıkalım.
Çıkalım ya da. Ne oynasak?
Arkadaşlar bu arada özür dileriz. İkide bir oyun değiştiriyoruz.
Evet arkadaşlar çünkü oyunlar biraz sıkıcı olabilir. Bu, bu aralar sıkıcı oyunlar var.
Siren kafa oynayalım.
Yok bakayım.
Bence onu oynayalım.
Tren kafası ama kafası diyor.
Siren kaf. Ya yanlış yapmışlardır onlar.
Tamam girelim. Arkadaşlar bu arada bundan da çıksak özür dileriz yine de. Çünkü oyunlar çok saçma olmuş artık.
Bu arada Roblox oynayanlar yoruma, yoruma yapsınlar. Ben abi
Arkadaşlar siz Minecraft mı, P U B G mi, Roblox mu seviyorsunuz?
yoruma bekliyoruz.
Ben en çok Roblox'u seviyorum. Hani Siren kafa nerede?
Siren sesi geliyor mu?
Azıcık oldu. Siren kafa abi. Ne haber?
Ay evi var. Evleri.
Bismillah. Kardeşim ne oluyor lan?
Bakalım o tarafa.
Arkadaşlar sizin için bakıyoruz. Normalde ben korkarım da.
Hani lan?
Uy! Baksanıza arkadaşlar.
Hani lan bir şey gözükmüyor.
Ha?
Ha.
Oh, uy! Bismillah. Abi özür dilerim abi. Abi Siren kafanın arkadaşıysan özür dilerim. Hı hı hı. Abi ben gariban bir Keloğlanım.
Abi özür dilerim. Oha. Oğlum sen ne kadar uzunsun. Ben üst kata çıkayım mı İbrahim?
Abi orada tırmanıyor. Çık bence.
Sil. Bu neymiş? Neyi sileceğim lan? Oha kafasına bak lan. Hoş. Buraya giriş yok lan, git. Oha oyun çöküyor. Allah. Ay. Lan kim vuruyor? Kim vuruyor? Lan silah nerede?
Gitti bence. Gitti.
Hayır hayır silah nerede? Kimi kucak? Oo. İbrahim evine bak. Dur lan nerede? İnşallah. El feneri.
Orada bir şey var.
Okey, o bir şey değil bence. Araba var mı arkadaşlar? Arabayla onu ezebiliriz düşündüğüme göre.
Oha o kadar uzun.
Aha.
Helikopter.
Aynen helikopter var. Oha. Lan akşam oldu. Durun. Şu askerler nasıl?
Askerler burada bizi koruyor bence.
Tabii. Allah.
Aha.
Şeytan geldi. Şeytan kılıklı bir şey geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bizi öldürecek herhalde. Tabanca tabanca tabanca.
Ha silah.
Of. Paralı paralı. Yağma kasası. Allah öldürdü beni. Arkadaşlar bu oyun güzel mi? İbrahim güzel mi?
En eder.
Bence de.
Burası.
Lan bu ne? Hayırdır kardeşim? Oha. Lan ben uzun olmuşum İbrahim. Bir şey fark ettin mi bende? Baksana. Çok uzamışım ha.
Bu arada saat kaç?
Arkadaşlar. Arkadaşlar sizin şarjınız kaç? elli dört.
Ona.
Allah. Bu beni öldürdü az önce he.
Oradaki dev ne ya?
Bu neymiş? Uy, bunun içine girebiliyoruz ya. Uf. Hayırdır kardeşim, sen kimsin? Bak lan bana. Oo, ben Türk ordusuyum. Oo. Hoş. Sen kimsin kardeşim? Kediler iyi misiniz? Şurada silah yok mu ya? Gizemli eşyalar. Hepsi, hepsi Roblox'un. Sen ne yapıyorsun burada kız? Git. Hmm. Ben silah alabilirim. Oo, tabanca aldık İbrahim. Yok. Tamam, bu bayağı iyi bir silah.
Arkadaşlar vuruyoruz onu. Oha lan, o kadar uzun ki bir şey olmuyor. Allah. İnşallah silahımız gitmez değil mi?
Evet abi. İnşallah da gitmez. Ve gitmemiş.
Allah. Hani helikopter nerede ya? Burası yok. Arkadaşlar mermimiz bitmeyelim. Orada birisi var.
Orada bir göz var.
Arkadaşlar siren kafa geldi. Nerede lan? Aa burada burada burada. Öldürme öldürme. Arkamızdan birisi sakın mısın?
Oraya git. Orada bir tane ev var gördüm.
Burada. Ha bu.
Orada vurabiliriz.
Bu.
Hayır, diğer tarafta.
Bu.
Orada rahatlıkla vurabiliriz. Güvenlik kameraları da var.
Aynen ben bunun yerini
Koş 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 koş.
Arkadaşlar bu arada mermimiz bitti. Allah. Bir yanlış yerden çıktı.
Oho.
Ya sen nereden çıktın ya?
Orada çok rahatlıkla vurabiliriz.
Of biz şimdi nasıl oraya gideceğiz arkadaşlar?
Köprü var.
Bakalım. Of of.
Orada, orada.
Gördüm gördüm. Şunu buradan vurabilme şansım var mı?
Bence vurma geliyor.
Tamam.
Koşuyor, koşuyor hızlı.
Koşmuyor lan. Diğer tarafa koşuyor. Onlar ne yapıyor burada ya? Bir şeye de yaramıyorlar. İnşallah buraya çıkabilirim. Ne olur.
Koş, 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 koş. Oh.
Hı.
Ne yaptı?
Işıkları değirdim. Ya da ışıkları değiştirme. Burada rahatsız.
Orada.
Dur dur orada bir şey var.
O robot galiba.
Oha tanka bak. İbrahim tanka bak.
O robot kesin.
Ne lan? Bakayım. Roblox mu lan bu? Ama bayağı iyi bu arada ha oyun. Oyunu ben beğendim ha. Ama bence buraya gelemez değil mi? Şunun içine giremez yani. Buraya saklanabiliriz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.